Merhabalar sevgili Koç burçları. Şimdi bu videomuzda bir ile yedi Şubat arasındaki bu bir haftalık etkilerden bahsedeceğiz. Tabii ki e, hayatımız olduğu gibi astrolojide de her şey birbiriyle bağlantılı, birbirinin devamı ilerliyor. Dolayısıyla yirmi sekiz Ocak'taki o Aslan Dolunay'ının etkisi altındayız. Biliyorsunuz Dolunay ve yeni aylar on beş günlük, on günlük yaklaşık süreçlerle hayatımızı etkilerler. Peki siz bu Aslan Dolunay'ında hangi etkileri almıştınız? Siz daha çok bunu beş ve on birinci ev aksından aldınız. Yani aşk ve ilişkiler, sosyal çevre, sosyal medya, e, hayalleriniz, umutlarınız, kendinizi gösterdiğiniz alanlarla ilgili e, kararlar alma aşamasındasınız yine bu hafta. Tabii burada Merkür'ün de retro hareketine geçmesi, Şubat ayı boyunca retro hareketinde olması biraz bu kararları alırken geçmişten gelen problemler, geçmişten gelen ilişkiler konusunda e, sizler için gündeme getirebilir. Onun dışında yine bu haftaki etkilere bakacak olursak e, hukuki konular, davayla alakalı konular, e, bunlarla ilgili süreçlerde bir tamamlanma ya da aksilikler çıkma olasılığı e, mevcut. Yani işte bir dava açtığınızda da hukuki bir süreciniz var, beklemedesiniz. Yine bununla alakalı biraz bekleme verebilir, aksilikler verebilir ya da e, gözden kaçırdığınız bazı detaylar önünüze gelebilir çözmeniz adına. Ee, onun dışında dikkat etmeniz gereken şey bu hafta özellikle para konusu. Kendi maddi kaynaklarınız, kendi yatırımlarınız konusunda şöyle dört beş kat dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz Mars ve Uranüs Boğa burcunda kavuştu ve bu sizin ikinci evinizden aldığınız bir etkiydi. Para konusunda ani harcamalar, ani sorunlar çıkartabilir. üç Şubat itibariyle Lilith de Boğa burcuna geçecek. Bu da aldatılmalara, kandırılmalara dikkat edeceğinizi, hani dikkat etmenizi tavsiye ediyorum bu konularda. Özellikle internetten yaptığınız alışverişlerde güvenmediğiniz sitelerden alışveriş yapmayın. Zorunda olmadıkça bu hafta böyle çok e, para harcamayın. Tabii çıkabilir. Şimdi Merkür Retrosu yüzünden e, bir takım eşyalarınız arıza yapabilir, sorun çıkartabilir ve belki bu yüzden elinizden para çıkabilir ama benim dediğim şey burada aslında keyfi harcamalar ya da yatırım konusuyla alakalı durumlar. Yani e, işte şöyle param var, bunu yatırım yapayım falan. Hani burada dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yani mümkünse bu hafta bunu yapmayın ee, sevgili Koç burçları. Onun dışında bir Şubat akşam akşamında da Venüs e, Kova burcuna geçiş yapacak. Venüs nereden koptu geldi ve Kova burcuna geçiş yaptı? E, Oğlak burcundan, yani Plüto ile kavuşarak geldi. Dolunay gerçekleşti o esnada ve sonrasında bir Şubat tarihiyle Kova burcuna geçiş yapıyor. Ne oldu? E, burada karar verdiğiniz şey her neyse aslında e, belki acı çektiniz ama dönüştünüz ve güçlendiniz. Güçlü bir şekilde artık kararınızı veriyorsunuz, son noktayı koyuyorsunuz. Dediğim gibi bu ilişki her türlü ilişki içerisinde düşüneceğiz. Yani bu bir aşk ilişkisi de olabilir, bu bir iş ilişkisi de olabilir. Bu sizin kariyerinize, kendi hayatınıza, kendi egonuza dışarıdan bir bakış. Yani böyle bir ilişki de olabilir. Bunlarda dönüştünüz, güçlendiniz, kararlar aldınız ve artık Venüs Kova burcuna geçiyor. Daha e, sosyal çevreler gündeminizde, daha ilişkilerde özgürlük teması, bağımsızlık teması ve arkadaşlık ilişkileri gündeminizde olacak. Sevgili Koç burçları, bu haftada e, etkileri böyle, sevgiler.